Herkese merhabalar sevgili dostlar. 11 Şubat Pazar günü Adana yarış programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. İzmir tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Seyredebilirsiniz. Adana'da bizleri bekleyen 6 koşulu program var. Onun tahminlerini şimdi size vereceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi 11 Şubat Pazar günü dedik. Adana tahminleri dedik. İzmir'de de 9 koşu var, onu da söyleyeyim. Adana'da ise 6 koşu var. Bu yüzden bütçenin çoğunu İzmir'e ayırdık. Yani 2 altılı olması sebebiyle. Fakat Adana'da da gayet güzel bir oyun yaptığımızı düşünüyorum. Şimdi size paylaşacağız tek tek. Kanalımıza abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim, katıl üyesi olalım. Aynı zamanda arkadaşlar videonun altında teşekkürler butonu da var. Oradan teşekkürlerden de destekte bulunabilirsiniz. Onu da belirtmek istiyorum. Şimdi saat 7'de ilk yarışta başlayacağız. 15 handikap dişilere mahsus bir koşu. 3 yaşlı İngilizler 1400'de kuma çıkıyorlar arkadaşlar. Bu yarışta şöyle göstereyim. 11 adet safkan start alıyor. Favorimiz Hışman Çizik'te 3 numara Asil Azra olacak. 19 gün evvel 3. lig elde eden safkan daha evvelki yarışında 2. lig elde etmişti. Bu koşu için şansını yüksek görüyorum açıkçası. Lakin şöyle bir sıkıntısı var. Bu at 1.30 dereceden daha ilerisini göremedi henüz. Ve burada 1.28 bile görmüş safkanlar varken hani bu atı zaten tek bırakmayacağız da sadece bir gerekçe olarak söylüyorum bu durumu. Yanına ilave yaparken arkadaşlar öncelikle 1.28 derece gören bu gruptaki bakın tek safkan arkadaşlar 4 numara Marilu. Üstelik sadece 4 yarış koşmuş olmasına rağmen bu dereceyi yapmış olması çok dikkat çekiyor. Bir dördüncülük, bir birincilik, bir ikincilik, bir beşinciliği var safkanın. Nizamettin Demir İdaresi'nde 54,5 kiloda. Bence son derece uygun bir at. Bir de cazip olmasını bekliyorum açıkçası. Biraz jokey tercihinden kaynaklı olarak. Hani burada hem Ahmet Çelik hem Müslüm Çelik hem Hışman Çizik gibi jokeyler varken Nizamettin Demir tercihinden ötürü burada biraz daha cazip olacaktır diye düşünüyorum. Bir de handikap puanı da 47 handikap. Fakat bu atın 1.28.86 görmüş olması bu yarışı kazanmasına bir açıkçası olanak tanıyor. O yüzden 4 numara Marilu'yu yazdırıyorum. 3 ve 4'ü yazdıktan sonra arkadaşlar 3. athanesinde değerlendireceğim safkan 1.29'ları görebilmiş olan isimler var arkadaşlar burada. 15 gün evvel koştuğu koşuyu kazanan Mehmet Keskin'le birlikte 8 numara Nikobar. Bence burada tam bir sürpriz adayı yine. 4 numara Marilu olmasa bile 8 numara Nikobar'dan bu sürprizi yakalayabiliriz arkadaşlar. 15 gün evvel son yarışını kazandı. 1.29.57'si var ve 51.5 gibi son derece düşük bir kiloda start alıyor. 3-4-8 arkadaşlar benim sizlere bu yarış için küçük kupon tavsiyemdir. Geniş kupon için tabi garantiye gitmek adına 1 numara Cardinal Shot'la 2 numara Christina'yı yazıp 5 ata çıkabilirsiniz. Lakin ben 3-4-8 ile başladım. 1-2'yi de ilave seçenekleri olarak veriyorum.
İkinci koşu saat 7.30'da koşulacak. Maiden dişi 4 yaşlı Arap atları 1400'de kum pistte çıkıyorlar arkadaşlar. Bu koşuda 9 safkanın mücadelesini izleyeceğiz. Arkadaşlar, favorim biraz sürpriz bir isim, favori vereceğim size. Yani benim beklentim olduğu için favori olarak veriyorum. Yanlış anlamayın. 2 numara Athena. 21 gün evvelki 5. ile birlikte ben bu atta bir ışık gördüm açıkçası, bir sürpriz ihtimali var. O yüzden bu atı burada ilk olarak söylüyorum. Ardından 1 numara Altın Nigar diyeceğim Mehmet Akyavuz'da. Son yarış 21 gün evvel 4. olan safkan bu da. Bu ismin de yine iyi gitmesini bekliyorum. Ve arkadaşlar tabi burada Kuzum Berra 6 numara Hışman Çizik İdaresi safkan 2 yarıştır ikinci oluyor. Yarışın muhtemelen favorisi bu at olur, 6 numara olur. Ama dediğim gibi 2 numara ve 1 numara ihmal edilmemesi gereken safkanlar. Bu yüzden 2-1-6 şeklinde 3 atlı bir oyun öneriyorum. Burada geniş kupon vermeyeceğim. Lakin yani şöyle söyleyeyim. Yani zaten yazılsa 8 numara Topaçtay muhtemelen yazacaksınızdır diye tahmin ediyorum. Hani onu yazıp 4 ata çıkarsınız. Çok da burada at yazmaya daha fazla gerek olacağını zannetmiyorum. Çünkü yoksa bu sefer bütün atları yazmanız gerekir arkadaşlar. Ha şöyle bakın, neden bunu dediğimi anlayacaksınız. Şimdi Van Rüzgarı ilk kez kuma çıkmış, 8 gün evvel ikinci olmuş. Ellulu 5.lik, ondan önce yine tabelalar ikincilik vesairesi var. Deniz Kuşu deseniz yine tabelaları var. Ya bu şekilde bakarsak Cavidan Tay'ı yazıp burayı 9 atı da yazmanız gerekir. Böyle bir oyun yapılmaz. Ben o yüzden size burada 2 numara, 1 numara ve 6 numaradan oluşan 3 atlı bir oyun veriyorum. Ha dördüncü bir at illa yazacağım diyen varsa da 8 numara Topaç'tayı yazabilirsiniz. Şimdi gelelim 3. koşuya, saat 8'de şart 2 X1'li bir yarış. 4 yukarı İngilizleri 1400 metrede kum pistte izleyeceğiz arkadaşlar. Oyunda bizi rahatlatan bir ayak diyebilirim. 8 safkanın start alacağı bu koşuda favorimiz olan 1 numara Last Best'i tek olarak veriyoruz. Yani bu grup içerisinde bu mesafede 1.25.59 gibi bir derece görmüş bir safkan. İki tarafta Amerikan orijin atlı bir safkan. Hakim Sovyet Star hattına sahip olan isim 1 numara Last Best bu koşuda benim tekimdir arkadaşlar. Son 6 yarışında 3 galibiyet elde etmiş. %50 galibiyet oranı ile geliyor. Normalde böyle bir koşuda start almaz Last Best. Fakat şart 2 X1 düzeyi Temmuz ayından beri, geçtiğimiz Temmuz'dan beri şart 2'si dolmamış safkanları kapsıyor. Bir de biliyorsunuz ki yılbaşı itibariyle bu şartların gelir düzeyleri de genişletildi, daha arttırıldı. O yüzden de tabi safkanın baktığımızda geçen yıldan beri, Temmuz ayından beri sayıldığında hani burada gördüğünüz bir birincilik, bir üçüncülük, bir dördüncülük, bunlar yeterli olmuyor. Hani şart 2 düzeyini geçmesi de. O yüzden normalde bu atı bu grupta görmeyiz ama şu anda atın açıkçası gelir meselesinde bir sorun olmadığı için bu yarışa koşabiliyor. Bu yüzden bir numara Last Best bizim burada yardımcımız oldu ve tek olarak verdik arkadaşlar.
Dördüncü koşu Tarsus Belediye Başkanlığı koşusu olacak. Kısa vade 8 bir mücadele. 4 yukarı Arap atlarını 2000 metrede kum pistte izleyeceğiz. Arkadaşlar 8 safkan start alıyor. Bir önceki ayakta tek geçtiğimiz için zaten böyle bir yarışta tek geçmemiz gerekmiyor. Çok kuvvetli isimlerin bir arada start aldığı bir koşu olduğunu belirtmek istiyorum. Ben de burada ona göre bir tercihte bulundum. Öncelikle Mehmet Akyavuz idaresindeki 4 numara Megastar'la başlayacağım. Son iki yarışında birazcık daha kuvvetini arttırdı diyebiliriz. Performansına yansıyor bu. Ardından arkadaşlar burada iki yarıştır ikinci olan, 6 yarıştır tabela yapan 5 numara Pişman Ağa İsa Akyavuz'la devam edeceğim. Ve peşine de size 2 yarıştır kazanan Ercan Çankaya ile 7 numara Beyaz Işık'ı önererek 3 atlı bir oyun yapmanızı tavsiye edeceğim arkadaşlar. Burada uzun arayla gelen çok kaliteli isimler var. Yiğit Kardeş ve Berat'ım. Açıkçası onların da bu yarışta yarış görmesini bekliyorum. Çünkü mesafe uzun. Uzun bir mesafede böyle bir grupta galibiyet ihtimalleri birazcık azaldı diyebilirim. O yüzden benim oyunum arkadaşlar 4-5-7 3 atlı bir oyun. Beşinci koşuya gelelim. Saat 9'da 6 safkanın start alacağı bir yarış. Şart 3 düzeyi. 3 yaşlı İngilizler 1900 kum pistte koşulacak. Bu koşu için sizlere şöyle söyleyeyim. 6 at var. 6 atı yazın falan demeyeceğim ama bu yarışta. Benim tuttuğum 2 tane safkan var arkadaşlar. Daha fazlasını istiyorsanız size bırakacağım ama tuttuğum 2 attan birisi gelir diye düşünüyorum. Biri 14 gün evvel kazanan Kurtere Kürüsü safkanı Mehmet Akyavuz'da Desert Quiet ve diğeri ise 5 numara Frejya ki Frejya'da 3 yarıştır kazanan bir at. İkisi de 2.06'lar görmüş isimler. O yüzden ben burada 1 numarayla başladım. Neden 1 numarayla başladım? Çünkü derecesi biraz daha iyiydi. Yani orada ona istinaden öne aldım. Bir de zaten 1 numara aynı sırada önde geliyor. Yoksa 1-5 arkadaşlar 2 at yeterli. Fazlasını istiyorum diyorsanız size bıraktım bu koşuda. 1-5'i yeterli görüyoruz. 6. ve sonuncu koşuya geldik. Saat 9.30'da koşulacak 14 handikap 4 yukarı Arap atlarının 2100 metredeki kum pist yarışını izleyeceğiz arkadaşlar. Bu koşuda start alacak 12 adet safkan bulunmakta. Sizlere önerimizi şu şekilde yapacağız. Yani böyle yine biraz çok büyük sürpriz değil ama hani ufak sürprizlerle favori gördüğümüz isimleri bir arada değerlendirerek bir oyun vereceğiz. Öncelikle arkadaşlar 8 gün evvel kazanan Cihan'ın Gülü 9 numarayla başlayacağım. Hışman Çizik İdaresi'ndeki safkan bu yarışta benim favori konumunda düşündüğüm isim. Ardından 43 gün arasıyla gelen son yarışı ikincilikle tamamlayan 10 numara Fostkaya Nizamettin Demir İdaresi'nde tavsiye edeceğim. Mehmet Sari Çelik'le Soysalan 7 numarayla devam ediyorum. Mehmet Akyavuz'la Miri Alem 4 numara diyeceğim. Bu arada iki safkanın da ortak özelliği son yarışlarını kötü koşmuş olmaları. Üstelik Miri Alem baktığımızda son iki yarıştır kötü bir performans sergiliyor. O yüzden burada bu isimlerin de birazcık daha hani ufaktan da olsa cazip olabileceğini düşünüyorum. Ve son olarak da arkadaşlar 5. bir at tavsiyesi 1 numara Can Yurt'u değerlendirebilirsiniz. Bu at son yarışa 7.lik elde etmiş olsa da yine tıpkı Miri Alem'de ve Soysalan'da olduğu gibi daha evvelki yarış performansında iyiydi. Bu şekilde bir önerimiz var arkadaşlar. 9 numara, 10 numara, 7 numara, 4 numara ve 1 numara şeklinde bir sıralamaya gittik. 12 atın koştuğu bir yerde 5 tane atla son ayağa geçmiş olacağız arkadaşlar. Evet, bu şekilde videoyu bitiriyoruz. Dediğim gibi 5. koşu 1-5 zaten 2 at verdik. Onun dışında bir tane de tekimiz vardı biliyorsunuz ki arkadaşlar. 1 numara Last Best. 3. koşuda 1 numara Last Best bizim tekimiz arkadaşlar. Hatırlatmış olalım. Kanalımıza abone değilsek abone olmanızı sizlerden rica ediyorum arkadaşlar. Videoyu beğenelim yine. Katıl üyesi olarak destek verelim. Bunların hepsi videonun altında bulunuyor. Aynı zamanda teşekkürler butonu da videonun altında. Ona da tıklayarak yine bize destekte bulunabilirsiniz. Teşekkürler tek defalık oluyor destek olarak. Katıl üyeliği aylık olarak devam eder. İzmir videosu da yayındadır arkadaşlar. Onu da belirteyim tekrar. 9 koşulu program var. 2 altılı var. Orayı da izlemenizi öneriyorum diyorum. Ve herkese de bol şanslar diliyorum.